Bazı hakikatler vardır, İnsanın içine işler. Bazı sözler vardır, asırlardır kalplere dokunur. Ve bazı işaretler vardır ki, kulun affedildiğini kimse bilmez ama kalbi bilir, ruhu bilir, içinde bir yer anlar. İmam Gazali der ki, Allah bir kulunu affettiğinde önce kalbinde dört işaret belirmeye başlar. Bu eser sana o dört işareti anlatmak için var. Belki de uzun zamandır aynı soruyu soruyorsun. Allah beni affetti mi? Dualarım duyuldu mu? Yeniden kabul edildim mi? Eğer bu dört hal senin yaşamında belirdiyse müjde olsun. Aradığın cevap belki de kalbine çoktan verilmiştir. Şimdi huzurla dinle, sessizce dinle, kalbine yakın dinle. İşaret, kalpte başlayan sükûnet. İlk işaret, kalbinin derinliklerinde ortaya çıkan o sessiz değişimdir. Eskiden seni üzen, seni yoran, seni tüketen şeyler artık aynı etkiyi yapmıyorsa, o fırtınalar içini parçalamıyorsa, bu değişim senin gücün değil, bu ilahi bir dokunuştur. İmam Gazali der ki, affedilen kalp önce dinginlikle ödüllendirilir. Sükûnet, Allah'ın affının ilk nefesidir. Eğer içindeki fırtına durduysa, sebepsiz bir huzur seni bulduysa, bil ki bu hal tesadüf değildir. Bu, bir müjde kapısının ilk aralanışıdır.
İkinci işaret, günaha karşı soğuma. İkinci işaret, insanın kendi içinde fark ettiği o tuhaf uzaklıktır. Bir zamanlar seni çeken günah, şimdi seni korkutuyorsa, eskiden tat aldığın bir hata, şimdi içini daraltıyorsa, bu senin değil, Rabbinin lütfudur. Gazali şöyle der: Allah affettiği kulun gönlünde günaha karşı bir nefret yaratır. Bu nefret öfke değildir. Bu bir incelik, bir koruma halidir. Eğer bugün bir yanlışın kapısına adım atmak istemiyorsan, bir günah seni eskisi gibi çağırmıyorsa, bu Allah'ın sana "ben seni saklıyorum" deyişidir. Ve bu affın en büyük işaretlerinden biridir.
Ey gönül, bil ki mağfiret nuru kim dilde tecelli kıldı. Anın işareti sükûnet, tevbe, rahmetü fundir. Her kim ki Hakk'a rücu etti, anın kalbine sekinet indi. Anın nazarından günahın sureti silindi. Ey can, bil ki Gazali buyurur, kim ki affa mazhar ola, anın yoluna kolaylık düşer. Anın gecesine nur iner, anın gönlüne çağrı erişe. İmdi anla ey miskin gönül, bu nişanlar sende zuhur ettiyse, sen dahi o önden gidenler zümresindensin. Zira rahmet yolunun yolcusu, her zaman önden yürüyen erenlerdendir.
Gel ey dil, gel ki o ser mükerrem yolun salikleri gibi hak uğruna can verenlerin kervanına kulak tutalım. Ve şimdi önce gidenlerin nefesiyle safı evvel kahramanların sedasına erişelim.
Üçüncü işaret. Dışarıdan bakıldığında küçük görünür ama yaşayan için dağ gibidir. Hayatının bir yerinde küçük kolaylıklar belirmeye başlar. Hafif dokunuşlar, küçük tesadüfler, beklenmedik güzellikler. Bir kapı kapanır ama başka bir kapı açılır. Bir sıkıntı yaşarsın ama ardından kolaylık gelir. İmam Gazali der ki, affedilen kulun hayatında işler kolaylaşır. Bu kolaylık bazen bir söz olur, bazen bir insan, bazen bir fırsat, bazen de bir anda gelen huzurdur. Eğer son günlerde yolun açılıyorsa, zor olan hafifliyorsa, taşıdığın yük azalıyorsa, bil ki bu bir lütuftur. Bu, affın üçüncü işaretidir. Ve dört işaret. Geceleri kalbine inci gibi düşen sessiz çağrı. Ve son işaret. İnsanın en derininde duyduğu o ince sestir. Gece herkes uyurken kalbine bir çağrı iner. Gözlerin dolar, sebebini bilmesen bile kalbin titrer. Bu çağrı kelime değildir, ses değildir. Sadece bir hissediştir. Gel, yakınlaş, dön. Ben buradayım.
İmam Gazali der ki, Allah kulunu affettiğinde gece vakti kalbine bir huzur damlası bırakır. Bu damla, tövbe isteği, yaklaşma arzusu, iyilik yapma hevesi, kulluk özlemidir. Eğer gece sessizliğinde kalbine böyle bir ses düşüyorsa, bu tesadüf değildir, bu kabul edilmiş bir kulun kalbine verilen hediyedir. Şimdi hepsini birleştir. Kalbindeki sükûnet, günaha karşı soğuma, hayatındaki kolaylık ve gece kalbine düşen o sessiz çağrı. Bu dört işaret, İmam Gazali'nin dilinde affın dört büyük müjdesidir. Eğer bu haller sende varsa artık biliyorsun. Bu yol korkunun yolu değil. Bu yol kayboluşun yolu değil. Bu yol rahmetin yoludur. Unutma, Allah affettiği kulu önce kalbinden yükseltir. Ve sen bu sözleri dinliyorsan, belki de o yükselişin tam ortasındasın.